Leyse fin nevmi tafritun. İnnemet tafridu fil yakada. Uyku halinde böyle taksir, kusur olmaz. Hangi uykuda? Önlemleri aldınız, saati kurdunuz, her sabah onunla kalkıyordunuz ama kalkamadınız. Bir sabah uyuya kaldınız. Ondan dolayı bir taksir olmaz, kusur olmaz. Peki kusur ne zaman? İnnemet tafridu fil yakada. Kusur yakaza halinde. Ezan okunuyor, oynuyorsun. Ezan okunuyor, dersle meşgulsün, namaza gitmiyorsun, icabet etmiyorsun. Belki ders yirmi dakika sonra bitecek, sonra kılmıyorsun, cemaat etmiyorsun, uymuyorsun, namaz geçiyor, geçiyor, gidiyor, ömür bitiyor, namazlar kılınmıyor. İşte cinayet budur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İnnemet tefridu fil yakada. Namaza karşı cinayet ne zaman işlenir? Uyanıklık halinde. Ezan okunurken namaza iltifat etmeme halidir. Namaza suikast hali, namaza bir kulun cinayet hali. فَاِذَا نَسِيَ أَحَدُكُمْ صَلَاةً اَوْ نَامَ عَنْهَا فَلْيُصَلِّهَا اِذَا ذَكَرَهَا. Sizden birisi kılmadığı bir namazı, فَاِذَا نَسِيَ أَحَدُكُمْ صَلَاةً, biri namazı unutur, bir gaflet hali oldu, unuttu. اَوْ نَامَ عَنْهَا, ya da uyuyakaldı. فَلْيُصَلِّهَا اِذَا ذَكَرَهَا. Hatırladığı zaman hemen kılsın ya da kalkınca hemen o namazı kılsın. فَاِنَّ اللّٰهَ تَعَالَى قَالَ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. Çünkü Allah Azze ve Celle buyuruyor ki namazı beni hatırlamak için kıl. Ama burada lamı e, lil vakt için olarak alırsak o zaman lizikriha demek hatırladığın vakitte hemen kıl. Yani ve akimis salate li zikriha, Efendimiz Aleyhisselam ayetle burada istidlal etmesi gösteriyor ki buradaki lam vakt içindir. Yani namazı unuttun veya uyuyakaldın, hatırlar hatırlamaz hemen o namazı hatırladığın vakitte kıl buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Taris gecesiydi. Efendimiz Aleyhisselam nöbetçi tayin etti. Yorgundu sahabi, Allah Resulü de yorgun, uyuyakaldılar. Uyandıkları zaman güneş gözlerini vuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem ashabını topladılar. Sonra o namazı Leyletü't Taris'te sünnetiyle beraber kıldılar. Güneşin doğmasıyla öğlenin farzına kadar olan o vakte vakti mühmel denir. Yani o vakitte güneşin doğduğu andan öğle vaktine kadar orada kılınan farz bir namaz yok. Onun için vakti mühmel denir o vakte.
Vakti, vakti mühmel nedir? Onunla alakalı başka mutala da var. Ama umum manada siz böyle anlayın kardeşlerim. Eğer sabah namazını biri kılamadıysa, kuşluk vaktinde kılacaksa, öğleye kadar kılacaksa sünnetiyle beraber kılar. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece kaldılar, yorgundular, tebliğden, davetten geliyorlardı. Kuşluk vaktinde uyandılar. Sabah namazını kılarken sünneti de kıldılar, farzı da kıldılar. Resulullah Aleyhisselam'ın o sünneti bize de örnek oldu. Yani insan uyuyakaldığında ne yapacak? Efendimiz Aleyhisselam'ın o sabahki o haliyle Allah Azze ve Celle bize uyku halindeki bir mümin uyandığında eğer kılamadığı namaz sabah namazıysa ne yapacak? Bunu öğrenmiş oluruz kardeşlerim Resulullah Aleyhisselam'ın bu hadis-i şerifinden.